Kızlar ne yapıyorsunuz? Şeyi yaptık. Mercimek köftesini yaptık. Ben de sade bandanam çok terledim. Su gibi oldu. Hemen onu değiştirdim. Bu mercimek köftesinin devamı kızlar. Devamı. Şuraya bak. Şuraya bak. Olsun, palmiye gibi. Ne yapıyorsunuz kızlar? Bu da gece anca yüklenir. Yarın sabah açarım bunu da. Poğaça ile kurabiye yapacağım. Mercimek köftesini yaptım. Güzel oldu. Güzel oldu kızlar. Lezzeti çok güzel oldu. Bu dolapta dinlensin. Ondan sonra yarın ben bunu sıkarım. Fabrikaya götüreceğim ya. Kızlar bu hayır işleri. Hayır işi için yapıyorum. Geçen bana erzak gönderen ablam vardı ya. Yağından tut da peynirinden, zeytinden her şeyi, aklınıza gelebilecek her şeyi gönderdi. Daha bitmedi bile. Şimdi onun hayrına olsun bu. Öyle yapıyorum. Onun hayrına yapıyorum. Poğaçayla kurabiye. Benden tarif istemeyin. Tarif kanalı değilim biliyorsunuz. Ne yapayım? Karadan yumurtaları krem. Şöyle yapayım o zaman. Karadan krem. Gari Selma bıktık dersiniz benim tariflerden. Şöyle iki tanesini göz kararı yaptığım için şöyle iki tepsi olsun. Bir tepsisini götürürüm. Bir tepsisini dağıtırım. Tamam. Koyduk. Yoğurdunu koyalım. Bol yapacağım. Şöyle yoğurdunu atalım. Yoğurt, yağ. Çekiyor mu? Çekiyoruz. Tamam. Şöyle onun yağını açtım. Ona bereket olsun. Sağlığı olsun. Sağlığı, sıhhati olsun. Gerisi teferruat. Şöyle göz kararı. Yumurta, yağ, yoğurt tamam. Benim yaptığım bu. Ama şeyini çok koyuyorum ben kızlar. Kabartma tozunu. O gevrek yapıyor. Şu da yarımmış. Şunu da at. Şunu da at. Kaç paket attığımı saymadım. Şöyle. Çok az da sirke akıtayım. Sirke de gevrek yapıyor. Şöyle. Tamam.
Hemen unumuzu getirelim. Sıvı yağ, yoğurt, yumurta. Başka bir şey yok. Tuz. Hadi azıcık da şeker atalım. Tamam. Hadi yunur. Yunur Selma, yunur. Çok seviyorum böyle bunlarla uğraşmayı. Bak mercimek köftesini sevmedim. Neden? Ay o şeyleri ayıklamayı sevmiyorum. Maydanozu, soğanı çok çamurluymuş soğanda. Bir de poğaçanın hamurunu biraz yumuşak yapıyorum ben. Tamam, 5 dakikada mercimek köftesini yapana kadar ben bunları zaten yapardım. Kızlar aslında iş yaparken her yer dağınıyor da dağılıyor da biz durup durup başlatıyoruz ya. O yüzden her taraf toplu gözükür. İnanmayın. Hiçbir iş dağılmadan yapılmaz. Şöyle şöyle şöyle. Sizler ne yapıyorsunuz kızlar? Yarın bizim fabrika işi var. Mezat. Oraya gideceğim. Hem hep beraber orada yiyoruz. Geçen götürmüştüm poğaça. Göstermedim. İyice yedik. Ay abla diyorlar bu poğaçanın tadı. Yo, açsınız da ondan. Aynı poğaça. Bir özelliği yok. Sade içine peynir koyuyor. O lezzet yapıyor. Tamam. Hamur biraz yumuşak olsun. Evet. Evet, iyi. Tamam. Şöyle. Bir de tepsiye kağıt yaymıyorum ben, biliyor musun? Yine tepsi yıkamalar başladı bende. Şunları geri dönüşüme. Plastikleri. Geri dönüşüm poşetlerimize. Oldu kızlar. 5 dakikada yoğurduk. Yani malzeme olduktan sonra hiç zor gelmiyor bana bunlar. Hiçbir zorluğu yok. Hiç. Şöyle biraz altını yağlayayım tepsinin. Şöyle altını yağlayayım. Yağlayınca güzel oluyor.
Tamam. Şöyle dursun. Basit, hiç üşenmem. Hiç bunlara üşenmem. Ne alacaktım ben buradan? Peyniri. Şöyle. İnşallah gözüküyordur. Ne yapıyorsunuz kızlar kız? Ne yapıyorsunuz kızlar? Şeyi de açayım, fırını. Fırını açayım. Isına dursun. Dün de ekmek kızartmıştım kızlar. Hani ben böyle kızarmış ekmek yiyorum ya. Aha. Ekmeğimi kızarttım. Bir zaman gider. En az bir hafta gidiyor. En az bir hafta gidiyor. Ben bir de poğaçaları düzgün yapmam kızlar. Böyle üstlerinden akıyor ya peynir. O zaman hoşumuza gidiyor bizim. Ben öyle yapıyorum. Vallahi kendim nasıl yapıyorsam öyle yapıyorum. Oş. Aman Selma nasıl yaparsan yap hadi gari sus. Sus. Şöyle koysam gözükmüyor. Şöyle koysam. Şöyle koysam aman su damlamasın. Şöyle koysam gözüküyor. Tamam. Hemen şöyle şöyle yuvarlak gitsin. Millet bunları da şekle bakmıyor. Hadi güne müne gitsen millet şekline bakar ama yazık çocuklar iki lokma da yiyor. Heh. 2,5 tepsi falan olacak herhalde. Dağıtırım. Şöyle. Yiyenlere şifa olsun ya Rabbim. Yap da ne yaparsan yap. İşte bu da bir sadaka. Bu da bir sadaka. Ben de sadakamı böyle yapıyorum. Her şey yapıp dağıtarak. Hiç kaşık maşık kullanmıyorum kızlar. Şey yapma. Uğraşamam. Kibarlık taslayamam. Ekranlara oynayamam. Aha böyle. Ha? Ekranlara oynayamam. Yok temizim, yok titizim. Yok işte böyle. Ellerimi yıkarım çok. Ona. O artık alışkanlık olmuş. Ellerimi çok yıkarım. Şimdi bunu tatlı kaşığıyla al, oraya koy, öyle yap. Ben böyle kenarlarından fışkırınca seviyorum. Ha Selma sen bunlardan yiyecek mi de. Bilmem, belki bir tane yerim. Mutlu olup bir işle uğraştığım zaman yemek aklıma gelmiyor. Üzgün olduğum zaman çok yerim. O da çikolata. O boş o. Aha, oldu bile bir tepsi. Demek ki 2,5 tepsi olacak. Şöyle yuvarlak gitsin.
Çekiyor muyuz? Çekiyor. Bugün canlı yayın yapamayacağım. Bizimkiler merakta kalmıştır. Şu an saat 10.30. Mercimek köftesini yaptım. Bunlara geçtim. Bizimkiler merakta kalmıştır. Yarını beklesinler. Yüzüm eskidi. Yüzüm eskidi. İlk gün sonra kafayı düzeltince günde kaç tane video atarım bıkarsınız artık, Selma seni görmekten nefret geldi dersiniz. Ne kadar çok yiyen olursa o kadar bereketlidir bu işler. Benim de yaptığım bir işi gerçekten çok insanlar şey yapar. Bir kişi tadına bakmaz. Bereketi artar. Yiyen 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 oldukça daha çok bereketi artar. Benim öyle. Ben bu garantili. Oldu işte, 5 dakikamızı almadı. Bir soğan yıkayana kadar bir tepsi poğaçayı yaptık. Şimdi pişmesini bekleyeceğiz. Benim fırınım küçük fırın. Birer tepsi birer tepsi pişiriyorum ya. Pişmesini bekleyeceğiz. Tamam oldu. Şöyle. Şöyle kızlar. Durdurayım bakalım. Kızlar şimdi poğaçam fırından çıktı. Daha poğaça 3 tepsi olacak. Ben onları pişirir durarım şöyle. Poğaça çıktı. Nefis nefis nefis. Şimdi kurabiye hamuruna. Hemen bir paket krem şanti. Toz krem şanti. Bakayım pudra şekerim kaldı mı? Tamam. Tatsız o. Aslında bunun tarifine şey koymuyorlar. Krem, ay şeker koymuyorlar ama bize şekeri az geliyor. Şöyle çok az şeker. Şöyle göz kararı artık. Yağ. Normalde ölçüsü 1. Ama ben ölçü vermiyorum biliyorum. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle de kurabiye. Hemen atayım fırına. Fırınım küçük olduğu için anca pişiyor. En azından ikisini bir gösterebilmek için şimdi ikinci tepsi şeyi atmadım. Poğaçayı atmadım fırına. Şöyle, şöyle, şöyle.
Şöyle yanırdım kızlar. Tembel kurabiyesi bunun adı. O kadar basit, o kadar lezzeti garanti ki. Bir su bardağı sıvı yağ, bir paket krem şanti. Aslında sade bu. Ama şekersiz geldiği için bizlere şey yapıyoruz. Anlayın. Çok az pudra şekeri atıyorum içine. Şimdi hemen bunu fırına vereyim. Şöyle. Ama bunu atayım. Şöyle. Bir kırık un kaldı. Onu da atayım. Tamamdır. Tamamdır kızlar, tamamdır. Şöyle de bir video olsun, ne yapayım. Şöyle altını yağlayayım. Tepsinin. Hemen. Ay buraya olmaz. Şöyle. 15 dakikada pişiyor zaten. Hemen fırınımıza atalım. Bunlar benim artık elime çok alıştığı için kızlar ne yapayım, ama her zaman aynı kişilere götürmediğimiz zamanlar da oluyor. Ama bunlar benim favorim. Çok seviyorlar poğaçamı, kurabiyemi. Neden başka başka kurabiyeler deneyeceğim ki? Nasıl olsa bunun lezzeti garanti. Yiyene değişik geliyor. Yani. Hasbinallah ve nimel vekil. Unuttuk. Azıcık bunun unu az geldi kızlar. Çok az şuradan. Hemen biraz un atayım. Biraz şey oldu. Cıvık oldu. Kurabiye hamuru cıvık olduğu zaman şey yapıveriyor. Dağılıveriyor. Dağılmasın. Çıkınca da üzerine pudra şekeri. Tamamdır. Şöyle.
Şöyle. Bak yağını çok attığım için bir tepsiden fazla oldu. Olsun. Daha bir daha karacağım ben. Bir daha karacağım kızlar. Şöyle. Üzerlerine de bir çentik atalım. Güzel oluyor şekil. Çatalla çizelim. Meşhur çizgimizi atalım. Şöyle şöyle güzel oluyor. Tamamdır. Pişince gösteririm. Kızlar ne yapıyorsunuz? Ben tatlı telaşe devam. Deminden videom yüklendi. Videolara bakıyorum. Nuray Bayraktar ablam yine yardırıyor, yardırıyor, yardırıyor. <laughs> Ay birinci ben diyor. İlle birinci ben diyor ya. Birinç. Tamam Nuray ablam, birinç sensin. Zaten kanalımızın en çıtırı sensin Nuray ablam. Senin de ellerinden öpüyorum. Nuray Bayraktar ablama selam olsun. Çok kırılgan, çok alıngan. Alınma kırılma kız. <laughs> Yoksa alınırsan kırılırsan benim kanalımda duramazsın. Neden? Ben giydiriyorum biliyorsun yani. Şu an sana giydiresim var ama giydirmeyeceğim, işim çok. Bir yandan da böyle hazırlıyorum soğuyanları kızlar. İşim çok. İkinci tepsi, birinci tepsi kurabiyeler çıktı. Çekim yapmayı unutmuşum. Şimdi ikinci tepsi poğaça pişiyor. İkinci tepsi kurabiye işi yapıyorum. Güzel uğraşlar. Güzel uğraşlar. Şöyle şöyle. Şöyle. Çok seviyorum uğraşmayı. Mercimek köftesi aşırı lezzetli olmuş. Aşırı güzel. Baharatlı. Tam benim istediğim gibi. Yiyeceğim mi de bilmem. Hı? Bilmem. İkişer buçuk tepsi olacak herhalde. Şimdi ikinci tepsi kurabiyeyi koyuyorum. Olsun. Bereketi arttı. Gönderen ablamın hayrına yapıyorum ben bunları. Sevabı onun olsun. Yani ortalık dağılıyor kızlar. Bir yandan dağılıyor, bir yandan yıkıyoruz. Tabii.
Artık tepsileri yıkarken göstermedim. Sonra diyorsunuz çok harcıyorsun, çok harcıyorsun diyorsunuz. Çok harcıyorsun diyorsunuz. Göstermedim. Hadi bakalım. Uzun video olunca atması zor oluyor. Kızlar, dostlar, dostlar, dostlar. Hepinize Allah razı olsun. Beni izleyenlere, Naim ablama, Ümmühan ablama Rabbim tez vakitte şifalandır. Allah'ım, Allah'ım. Şu an dualarım ikisiyle. Bizim dertlerimiz normal dertler. Allah'ım tez vakitte şifalandır. Allah'ım ne olur Allah'ım. Ne olur. Öyle. Şu an çoluğumuzu çocuğumuzu büyüttük. Tam rahat edeceği zamanlar insanların. Hani çoluğunu çocuğunu büyütüyor. Neler çekiyor. Ne sıkıntılar çekiyor. Şu an ben rahatım mesela. Ben de çok hastalıklarla boğuştum. Çok, çok. Şurada Ocak ayından beri iyiyim. Neyler çektim. Olsun. Hamdolsun. Doyduk. Hamdolsun. Allah kimseye kaldıramayacağı yükü vermezmiş. Allah'ım yükümüzü hafifeylesin ya Rabbim. Ah ah. Leyla'mın kocası da hastaydı. Asife ablamın kocası göz ameliyatı oldu. Geçmiş olsun hepsine. Şu an aklıma gelenler, aklıma gelmeyenler de kusura bakmasın. O anda hem konuşup hem iş yapamıyorsun. Unutuyorsun. Allah'ım tüm hastalara şifa versin. Benim kanalıma gelen herkesin ağzı değil kalbi dualı. Ben bunu anladım kızlar. Yoksa barındırmazdım, direkt basardım engeli. Vallahi bende de öyle şey var. Ne yapayım öyle çok takipçiye. Basardım engeli. Yani kalbi kötü olana. Kalbi kötü olana. Ben hissediyorum. Kalbi kötü olana basarım engeli. Nerede çokluk orada bilmem ne demişler. Biz bize çok iyiyiz. Birimizin derdi binimizin derdi oldu. Öyleyiz. Sade ben öyle hissetmiyorum. Herkes öyle diyor. Birimizin derdi binimizin derdi. Öyle seviyoruz birbirimizi. Şu an poğaçalar pişiyor. Şimdi de bunları atarım fırına. Yine biraz durdurayım. Çayım. Çayım olmazsa olmazım. Türk oğlum var. O zaten benim sultanım. Onu hiç konuşmuyorum bile. İstanbul'daki ablamla onu konuşmuyorum bile. Nazara gelmeyen. Onlar benim şuramda. Şuramda. Kızlar. Şöyle ikinci tepsi poğaçamız çıktı. Şöyle. Bir yandan soğudukça şey yapıyorum. Şöyle.
Kaplara koyuyorum. Şöyle ikinci tepsimiz çıktı. İki tepsi oldu poğaça. Bir de iki tane var. Şimdi ikinci tepsi kurabiye atıyorum. Şöyle boşaltayım onları. Sıcakken tepsi yıkaması daha güzel oluyor. Soğuyanları da bir yandan kaplara koyuyorum. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle kızlar. Allah bereketini artırıyor. Yiyenlere şifa olsun ya Rabbim. Gönderenin de sağlığı olsun, sağlığı. Ne yapıyorsunuz kızlar kız? Ben uğraşıyorum. Güzel. Uğraşıyorum. Kanalımdaki bütün kadınlara öpüyorum. Öpüyorum tek tek. Şimdi saymaya kalksam, birini unutsam darılırlar. Olmaz. Muzaffer amcam bizi okuyor kızlar. Sırtımız yere gelmez. Kızlar yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Şimdi şu da çıktı. İkinci tepsi kurabiye. Bir de şimdi öbür tepsiye attım. 5-6 tane kurabiye var. İkicik, ikicik poğaça var. Onlar da bitsin. Çöpe atacak değiliz. Ne yapıyorsunuz kızlar? Kızlar ne yapıyorsunuz? Vallahi ne konuştum ne ettiğimi de bilmiyorum. Şey artık affedin ya. Beni böyle seviyorsunuz. Yeni görenler varsa kanalımıza abone olun. Bizim burada dostluk. Birimizin derdi birimizin derdi. Biz burada ne prim peşindeyiz. Kötü olanları içimize almıyoruz kızlar. Dedikodu yapanları almıyoruz. Sadece biz kendi aramızda dedikodu yapıyoruz birbirimize. Dedikodu değil, yüzümüze giydiriyoruz. Abone olun kızlar. Abone olun. Beğeni yapın. Çok çok yorum yapın kızlar. Bak Nuray ablam yapıyor. Ellerinden bir daha öpeyim Nuray ablamın. Darılı veriyor. Darılı veriyor. Olsun. Bizim kanalın en çıtırı. Ben 53 yaşındayım yeni görenler varsa ama kendimi 15 hissediyorum. Bütün öyle karılarla biz toplandık. Çok güzel bir şey kurduk. Birlik. Birlik ve dirlik. Canlı yayınlar yapıyoruz. Gülmekten karnımız acıyor. Birbirimize. Bugün yapamadık, beni özlemişlerdir. <laughs> Olsun kızlar. Soyunca üstüne pudra şekeri. Kaç dakika oldu, uzun olmasın. Yoksa bunları ben birer saatte tutarım ama atması zor oluyor. Atması zor oluyor. Bir saatte de millet sıkılır. En fazla 15-20 dakika iyi. İyi kızlar, iyi. Hadi Allah'a emanet olun bakalım. Hakkınızı helal edin. Yeni görenler hemen karar vermeyin. Hemen diyorlar ki bu karı deli, çılgın, çok konuşuyor. Çok konuşuyorum ama boş konuşmuyorum kızlar. Elimde oynuyor. Bir videolarımı seyredin bakalım. Ay bir anda da darıldım size kızlar. Bir anda da darıldım. Ama bir anda da dudak büktüm.
Benim Aryam var. Daha Poyraz'ım onu yapmıyor. İki tane torunum var. Aryam hemen küsüveriyor. Hemen böyle dudak büküyor, darılıyor. Canım benim ya. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bana erzak gönderen ablama da gani gani bereket olsun. Gani gani bereket olsun. Hadi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Abone olun, beğeni yapın. Kızlar. Hadi bir daha açtım. Hadi bir daha açtım. Sürçülisan ettiysem, öyle bir söz var. Sürçülisan ettiysek affola. Ne sürçülisan edeceğiz kızlar ya. Biz de insanız. Edeceğiz tabii. Ama şey yapın. Yeni gelenler beğeni yapsın. Abone olun. Bizim canlı yayında, canlı yayınlarımıza katılın. Canlı yayınlarımız çok eğlenceli geçiyor. Çok çok çok. Kötüyü aramıza almıyoruz. Bakıyoruz kötü niyetle hemen engeli basıyoruz. Çünkü biz birlik ve dirlik olduk. Bizim kadından dilinde değil dua, kalbinde. Ben duayla geldikleri için onları çok sevdim kızlar. Bakma siz. Herkesle konuşurum ama herkes sevmem. Öyle de bir huyum vardır, pis huyum vardır. Ama böyle tuttular kanalı. Böyle tuttular kızlar. Emeklenmeden yürünmüyor. Yürüyeceğiz elbet. Hep beraber yürüyeceğiz el ele. El ele omuz omuza. Ben ayağa kalktıkça elinden bir kadını tutmak. Benim amacım bu. Allah izin verirse hayallerimize kavuşursak el ele omuz omuza. Ay ne videolar yapacağız. İlk gün sonunda benden bıkacaksınız. Ay Selma bıktık senden diye. Bazen canım istemiyor. Aç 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 canlı yayın diyorlar. Bir iki kere kendimi göstermeden yaptım. Ay, olmuyor böyle diyorlar. Olmuyor diyorlar. Ben diyenden yalancısıyım. Hadi Allah'a emanet olun bakalım kızlar. Muzaffer amcama, Nuray Bayraktar ablam darılıyor ona. Hadi şimdi de onları söyleyeyim söyleyeyim. Darılmasınlar, darılmasınlar. <laughs> Hadi bakalım. Nuray Bayraktar ablamı da andım. Alıngan kırılgan. Alıngan kırılgan. Gerçi bana şey yapmıyor. Yorumlarında da üstünüze alınmayın, bana giydiriyor. Ben alınmıyorum onun yorumlarına, ben alınmıyorum. Çünkü ben hep millete giydirdiğim için Nuray ablam da bana giydiriyor. Yabancı biri görse ay bu kadın neden engellemiyor derler. Yok yok, o şaka yapıyor kızlar. Hadi hoşçakalın bakalım, hakkınızı helal edin. Allah'ım vatanımıza zeval vermesin. Ne diyeceğim, ağzım dilim kurudu ya. Ağzım dilim kurudu.